Ama mesela ben burada en çok merak ettiğim nokta, abi Fenerbahçe ne yapıyordu? Osimhen'de benim hiç payım yok. Cuesta'da bütün <laughs> ihale bendeymiş gibi konuşuyorsunuz dedi. Bu futbol yöneticiliğinde de böyle olmalı. Bırakacağın zamanı bilmen lazım. Bir tanesini seç dersen oyumu Ter Stegen'den yana kullanırım. Mourinho'nun gitmesini isteyenler paraları hazırlasınlar diyor. Şimdi yeni bir hayal daha var. Yeni bir çılgın proje daha var. Milli takımımızın göz bebeği istifadan sonra Acun Ilıcalı ile konuştum. İbrahim Hatipoğlu'na sordum. İlkay'dan sorumlu devlet bakanı o anladığım kadarıyla.
Baron'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Baron sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Baba.
Spora başladın, zayıflıyorum, şapkalar falan böyle bir gençleşiyorum.
Abi bu gençlik, güzellik hiç alakası yok.
Orta yaş bunalımı mı?
Onu ben 10 sene önce yaşadım. Bitti bile çoktan baba.
Yaşlandım artık diyorsun, orta yaş.
Tek hay bağıra geçtim. Tek. İlkbahardayım şu an tekrar.
Başa mı döndün?
Başa döndüm baba. Sıfırladım kendimi.
Sırrı ne?
Sırrı Homend kahve makinesiyle yaptığım kahveler. Ne içersin baba sen?
Ben latte alayım rica edeyim.
Ben kendim americano yapacağım. Hadi bakalım baba, sana da bir latte hediye edeyim.
Peki bütün sevgili seyircilerimize hoş geldiniz diyoruz. Bu hafta
Bak baba. Bak böyle.
Baron'da çok fazla dedikodu var, gerçek var, Sane var, Acun Ilıcalı var. Sane geldi, Acun Ilıcalı gitti var.
Sane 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 işte meydane.
Galatasaray son yılların en dikkat çeken transferlerinden birine imza attı. Üstelik transfer açılmadan 11 Haziran'ı 12 Haziran'a bağlayan gecede Sané'yi İstanbul'a getirdi. Çok coşkulu kutlamalar var. Galatasaray taraftarı mutlu. Sane resmi sözleşmeyi imzaladı. Artık Galatasaray'ın 3 yıllık futbolcusu oldu. 10 numaralı Sane huzurlarınızda.
Abi ben Sane ile alakalı herkes ilk önce ben verdim tweet'i atınca biz ne zaman vermişize baktım. Gerçekten ilk verenlerden biri olmamız lazım. Ben büyük ihtimalle şöyle olmuştu. Mesela atıyorum Ali Naci Küçük bir haber yapmıştı. Ben doğrulatmıştım ve 25 Nisan'da Galatasaray ve Sane ilgisini ilk biz gündeme getirmişiz Baron programında. Biz onu verdikten sonra 25'inde devreye Fenerbahçe girdi. Galatasaray bir takım araştırmalar yaptı. Araştırmaların sonucunda dursak mı dediler filan. 25 Nisan'dan bugüne kadar ne kadar zaman geçti? 4. ay.
45 günden fazla.
Abi kısık ateşte çok güzel pişirdiler. Son gelinen noktada Galatasaray bence çok profesyonelce davrandı. Büyük kulüp gibi davrandı. Bir Avrupa kulübü, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir Avrupa kulübü gibi davrandı. Karşı tarafın kurt menajeri Pini Zahavi'nin hiçbir tuzağına düşmedi. Pini Zahavi ne yaptı abi? Niye Pini Zahavi'nin altını özellikle çiziyorum? Belki de Sané'nin Bayern Münih'te kalma ihtimali yüksek gözüküyordu. Onun istediği kontratı vermiyorlardı. 6,5-7 milyon euroluk bir kontrat öneriyorlardı. Daha fazlasını kovaladı. Pini Zahavi ile menajer değiştirip Pini Zahavi ile anlaştıktan sonra Pini Zahavi eli büyüttü. Arsenal'ı devreye soktu. Arapları devreye soktu. Türkiye piyasasında Fenerbahçe'yi işin içine soktu. 7,5'luk rakamlar birdenbire 12'lere 13'lere falan geldi. Hatta Fenerbahçe'nin ben çok teyit ettirdiğim bilgiyle söylüyorum, 15 milyonluk teklifini Sane kabul etmedi.
Neden kabul etmedi? Çünkü önceliği Şampiyonlar Ligi'ne vermişti o da. Şampiyonlar Ligi'nde yürüyecek bir takımda oynamak istiyordu. Burada Galatasaray'ın en büyük rakibi Arsenal'di. Çünkü karısı Londra'da yaşıyor ve Londra'da hayatına devam etmek istediği için Arsenal'a oyunu kullandı aslında aile içinde. Ama Arsenal'la Galatasaray arasındaki yarışta açık artırmada Galatasaray birinci sırada oldu. Fiyatı çok yükseltmedi. Benim bildiğim 10, hani artı 1, 1,5'luk bir rakamdan bahsedebilirim sana. Toplam yani 12'yi geçmeyecek şekilde operasyonu bitirdi. Aslında biraz tecrübesiz davransa Galatasaray çok daha garip oyunculara çok daha büyük paralar verdi. Mesela Cuesta'ya 8 verdi. Jelert'e 11 verdi. Jakobs'a 11 verdi filan olarak hatırlıyorum.
9 Jakobs'un.
Galatasaray'da 9. 9 artı 2 olarak yani.
8 artı 1.
8 artı 1 mi? Affedersin o zaman.
1 artı 8 daha doğrusu.
Peki şimdi buralarda bonkör davrandığını düşünüyorum.
Frankowski de benzer.
Efendim?
Frankowski de benzer.
Frankowski yüksek. Morata'ya 1,5 yıl için 18 verdi filan. Şimdi o segmentte başladığı zaman Galatasaray çok iyi rakama anlaştı. Bir de abi büyük oyuncu olduğunu her aşamasında şöyle anlıyoruz. Dünya çapında bir etki oldu. Avrupa'daki herkes bundan bahsediyor. Oyuncunun Türkiye'de yarattığı etki büyük oldu. İşte 3,5 milyon kişi izledi filan. O 3,5 milyonunu da hiç akıl sır erdiremedim. Neyini izlediler baba? Geldiğini değil mi?
Evet. Daha garibi sadece bir uçak. O uçağı Galatasaray YouTube hesabından uçağın takip görüntüsü altında Galatasaray marşı bir ara 1.1 milyon kişi izliyordu.
Haluk, şimdi biz bu işleri bilen insanlar olarak canlı YouTube spor izleyicisinin toplamda aynı anda 1 milyonu geçme ihtimalinin sıfır olduğunu biliyoruz. Hatta atıyorum sana bu 500 binleri bile geçmesi zor. Aynı anda 3,5 milyon kişinin izlemesi çok büyük olay. Dolayısıyla Galatasaray'ın bu açıdan da reytinginin ne kadar yüksek olduğunu gösteren bir şeyden bahsediyoruz. Abdullah Kavukcu'yu ben bu vesileyle tebrik ediyorum. Şöyle bir şey yaptı. En kritik, sen soracak mısın bilmiyorum ama ben kendimden yürüyorum. En kritik safhalarından bir tanesi son 48 saati transferin. Çünkü mukavelenin bir koşulunu anlaşamadılar ve 48 saat boyunca ne o taraf imzaladı ne Galatasaray geri durdu. 48 saat boyunca iş ortada kaldı. Bu arada Abdullah Kavukcu'yu çağırdılar Londra'ya. Almaya gitmesi lazımdı. Abdullah Kavukcu da diretti. Kardeşim imza atılmadan ben gitmem dedi. 48 saatlik boşlukta mutlu sonlu transferi bitirdiler. İki taraf da geri durmadı. Ama mesela ben burada en çok merak ettiğim nokta abi Fenerbahçe ne yapıyordu? Yani şimdi mesela Fenerbahçe aslında geçen sene yaşadığı hayal kırıklığını gidermek istiyorsa büyük bir transfer yapması lazım değil mi? Galatasaray kendini bu kadar angaje etmişken, 48 saatte boşluk varken ya bastır parayı al abi. Onlar 12'ye mi alıyor?
Alamadılar ama.
20 ver abi. Ya 25 ver. Çok güzel örnek birisi verdi geçenlerde. Mehmet Topuz'u gerçekten 3 milyon etmeyecek adamı 13 milyon verip almıştı Beşiktaş'ın elinden. Beşiktaş'ın şampiyonluk şeyini gidermek için.
Üstelik Beşiktaş forması giymişken.
Giymişken almıştı. Yani baba ben alırım demişti. Bir büyüklük göstermişti. Ben bunlar niye kayboldu Fenerbahçe'de hiçbir şekilde anlamış değilim. Şimdi Galatasaray Bu açıdan da çok büyük bir gol attı Fenerbahçe'ye. Yine kendi işini yaparken golü atmış oldu. Fenerbahçe de yine kendi kalesine golü yedi. Bunu anlamanın imkanı yok benim için.
Sane ile ilgili not defterinde başka ekleyeceğin bölümler var mı? Sence Galatasaray'da Sane bir X faktör olur mu? Çok başarılı olur mu? Yoksa Zaha gibi bir tedirginlik hissi uyandırıyor mu sende?
Abi istatistikleri burada. Abi şöyle oluyor. Şimdi istatistiklerini buradan verelim. İstatistikler ne diyor bize? Baktığında aslında dumanı üstünde Almanya'da milli takımında da Bayern Münih'te de oynayan bir oyuncuyu alıyorsun. 10 numarasını alıyorsun. Daha ne yapacaksın ayrıca? Bir sürü takım isterken alıyorsun. Bir de Haziran'ın ortasında alıyorsun. Daha transfer başlamamışken alıyorsun. Dolayısıyla bununla ilgili herkes bir şey söyleyebilir. Tek bildiğim adamın şeyiyle ilgili, karakter özellikleriyle alakalı araştırmalar yapıldı. Araştırmalarda da biraz umursamaz, biraz takımdan kopuk, biraz psikolojik açıdan problem yaşamaya meyilli gibi şeyler vardı. Galatasaray'a da geldi bu tip bilgiler. Ama Galatasaray araştırmasını yaptı. Araştırmanın sonunda bir kere Okan Hoca kesinlikle istiyorum dedi. Okan Hoca istediği için zaten bu kadar bastırıldı. Fenerbahçe de aynı araştırmaları yaptı. O araştırmalarda da bir problem gözükmüyor ki Fenerbahçe'de son dakikaya kadar işin içindeydi. Ben burada tekrarlayayım. Hamit Altıntop'la yaptığım görüşmede Hamit Altıntop'a sordum. Baba bu Sane nasıl bir oyuncudur? Yani bu X faktörü geçtim. Büyük yıldız efekti uyandırır mı? Hangi takıma daha faydalı olur dedim. Mesela şu cevabı benim için önemli. Hangisine giderse çok faydalı olur dedi. 20 üzeri gol asist toplamında faydası olur dedi. Çok hızlıdır dedi. Yani o karakterle ilgili içine kapanık gibi siz onu değerlendirin. Biraz gamsız olarak değerlendirin. Çok dışarıya takılmaz. Kendisine karşı tavırlarından rahatsız olurdu ya Zaha. Zaha'dan daha farklı. Bu sadece işine odaklı. Hiç bakmıyor. İşini yaptıktan sonra da arkasına dönüp bakmayacak bir rahatlıkta, lagarlıkta bir oyuncu olarak gözüküyordu. Yalnız ben gelişteki daha ilk verdiği görüntüden o arabanın içinden görüntüyle çekiyor ya. Hani neredeyse o da meşale yakacak falan ya.
Meşale.
Ben abi zehiri aldığını düşünüyorum, Galatasaray zehri.
Alman medyasında da yüzü gülüyor yorumları yapılmış.
Değil mi? Öyle bir yorum da okuduk seninle.
Evet. Aynen.
Yani derinin altına Galatasaray yeni gelen oyunculara bir Galatasaraylık zerk ediyor ya. Bence o deri altı işlemi başarıyla oluştu.
Aşıyı yaptı. Aşı yapıldı.
Aşıyı aldı. Bakarsın sezon sonunda abi doğumuna ölümüne Galatasaraylıyım, benden büyük Galatasaraylı yok diyebilir.
Yeni bir Osimhen çıkabilir içinden diyor.
Abi çıkabilir. Galatasaray bu işleri iyi yapıyor.
Peki önce bir anonsumuz var. MediaMarkt anonsumuz. Ondan sonra Baron'un not defterine transferle ilgili neler var onları konuşacağız.
Babalar günü yaklaşıyor. MediaMarkt'ta babaları mutlu etme garantili harika hediyeler var. Ama asıl harika olan sensin babacığım. Canım babam, senin beni uyutmanı çok seviyorum. Çok çalışıyorsun ama hep benim uyku saatime yetişiyorsun. İyi ki benim babamsın. Babalar günü kutlu olsun. A ne, A kim? Seni çok seviyorum. A.
Baba seni çok seviyorum.
Yani lalmiş lan bu.
Babalar günü kutlu olsun.
Abi ağlarım ha.
Duygulandın, gözlerin doldu. İlk kez bir babalar günü sürprizi yaşıyorsun.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Gözlerim... Vallahi ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Abi gerçekten enteresanmış. Bir de abi Lal o kadar güzel konuşuyor, o kadar iyi dillendi ki. Hani onu her gördüğümde hayranlıkla izliyorum zaten.
Allah ömrünü uzun etsin, bahtını açık etsin.
Aman aman. Abi Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
Allah babasını kaybeden izleyicilerimize sabır versin. Babası olanların da babalar günü kutlu olsun.
Hepsinin toprağı bol olsun.
Hemen bu duygusal ortamdan uzaklaşıp
Allah çocuklarımızı, baba bütün babalar gününü herkes MediaMarkt yaşasın istiyoruz.
MediaMarkt'ta bu güzel sürpriz için teşekkür edip yolumuza devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Galatasaray'da Baron'un not defterinde neler var? Oraya geçmeden istersen İbrahim Hatipoğlu'yla buluştun. İbrahim Hatipoğlu da Galatasaray'da bir kesimin çok eleştirdiği, bir kısmın çok takdir ettiği bir görüntü çiziyor son dönemde. Var mı bizimle paylaşacağın?
Abi İbrahim Hatipoğlu'yla bizim çok yıldızımız barışmaz biliyorsun. Bizim derken ben senin vasıtanla tanımıştım. Ondan sonra da hani bir iki kere konuşmanın dışında çok öteye gitmemiştik. Orada bir vesileyle görüştük geçen hafta. Bir yemek yedik. Orada hani ya bir takım yanlış anlaşılmaları giderdik. Yani benim açımdan anlattıkları beni çok ikna etti. Biz de baba yorumcu olarak da kendi adıma söyleyeyim. Bazı konularda maksadı aşan yanlış bilgilendirmeli yorumlar da yapmış olabiliriz. Yani özellikle mesela ona en çok koyanlardan bir tanesi gördüğüm kadarıyla. Mesela Osimhen transferiyle alakalı. Osimhen'de benim hiç payım yok. Cuesta'da bütün <laughs> ihale bendeymiş gibi konuşuyorsunuz dedi. Sen öyle olduğunu düşünüyorsun. Ben konuştuktan sonra biraz etkilendim açıkçası. Ama hani abi yumuşak, ne söylediğini bilen, aklı başında bir yönetici profili çizdi bana göre. Yani konuştuklarımız özel olduğu için de çok da aktaracak bir şeyim yok açıkçası.
Okey. Peki şimdi Galatasaray Sane ile transfere çok sükseli bir giriş yaptı. Seksi bir giriş.
Hı hı.
Ünal Aysal'ın tabiriyle Galatasaray seksi bir kulüp diyordu. Seksi bir giriş yaptı transfer dönemine.
Senin de libidon yükselmiş gördüğüm kadarıyla. Seksi falan.
Sane ile. Sane herkesin libidosunu yükseltti.
Evet, anladım yani, farkındayım.
<laughs> Galatasaray'da şimdi gözler bir kaleci transferine çevrilmiş durumda. Var mı kulağına çalınan isim?
Abi ben ilk defa Gökhan Dinç'ten duydum sizin programda. Bir tane şeyden bahsettiler.
Chelsea'li, Strasbourg'da kiralık oynayan Chelsea'nin Petrovic.
Chelsea'deki Petrovic dediler.
Sırp milli takım kalecisi.
Baktım iyi de kaleciymiş ama bonservisiyle ilgili çok yüksek fiyatlar duydum. Ben Galatasaray'ın o kadar yüksek fiyatları gözden çıkaracağına emin değilim. Galatasaray aynı anda birden fazla kaleciyle ilgileniyor. Bunları da biliyoruz. Piyasada ismi dolaşan bütün kalecilerin Galatasaray'ın göz hapsinde olduğuna inanıyorum. Bana sorarsan bir tanesini seç dersen oyumu Ter Stegen'den yana kullanırım. Yani Barcelona'da galiba listeden çıkarmış. Barcelona'da yolları ayırıyor onunla. İyi kaleci mi? Bence süper kaleci. Galatasaray'da Muslera'nın boşluğunu doldurur mu? Bence de doldurur. Baksana burada gayet boylu postlu. İstatistiklere de baktığınızda içini dolduruyor, görüyorsunuz.
Alman milli takım kalecisi.
Abi hem Sane hem Ter Stegen, Ter Stegen mi?
Ter Stegen.
Ter Stegen diyelim peki.
Evet.
Ondan sonra sen nasıl buluyorsun Ter Stegen'i?
Abi ben şimdi bu tip meselelerde çok yorum yapmayı sevmiyorum.
Yok, oyuncu üzerinde yorum yaparsın.
Ama yıllarca Barcelona kalecisini korumuş. Alman milli takım kalecisinin kötü olma ihtimali yok. Bu sezon bir sakatlık geçirdi.
Bence de taş gibi.
Sakatlıktan yeni dönüyor. Barcelona'da da uzun bir süre oynayamadı. Hatta Barcelona o sebeple yeni bir kaleci, futbolu bırakmış kaleciyi tekrar futbola döndürdü. Yani Barcelona Ter Stegen'in sakatlığı sonrası kalede problem yaşadı. Yavaş yavaş geri dönüyor. Alman milli takımının son maçında kaledeydi. Öyle söyleyeyim. İyi de bir maç çıkardı. Onu da söyleyeyim.
Alır mı? Alır yani. Günün sonunda gördüğümü söylüyorum sana. Olma ihtimalini yüksek görüyorum ben.
Yani bir kere çok iyi bir kaleci olduğunu, yani yıllarca Barcelona'nın kalecisini korudu zaten.
Seni kesiyor değil mi yani isim olarak?
Ben isim olarak beni tatmin eder.
Yani Galatasaray da çıtayı Sané de öyle bir yere koydu ki Ter Stegen'i alsa hiç şaşırmayacağım açıkçası. Onu geçtikten sonra Galatasaray transferde ilk üçte neyi hedefliyordu? Kaleciyi hedefliyordu. Ter Stegen diyorum onunla ilgili. Sané'yi hedefliyordu. Osimhen'i hedefliyordu. Şimdi bir de Boey vardı. Boey meselesinde de Boey'nin gelişinin ben uzayacağını düşünüyorum. Boey çünkü şey yapacak, biraz daha denemeyi düşünecek. Başka takımlarla görüştüğünü duyuyorum. Galatasaray'ın istediği şartlarda Bayern Münih bırakır mı? Ondan da çok emin değilim açıkçası, sana öyle söyleyeyim. Galatasaray çünkü 35'e sattığı oyuncuyu 15'e falan almak istemiyor. Bayern Münih'te ben bu adamı 30 artı 5'e almıştım, 15'ten aşağı bırakmam diyor. Galatasaray uyanıklık yapıp şöyle çok düşük kiralık formüllerine sıcak bakıyor. Yani şu anda olma ihtimalini zayıf görüyorum ben. Şu anda hemen gerçekleşme ihtimalini. Kampa yetişir mi bilmem. Adam gelmek ister mi ona da inceden bakmamız lazım ama bu Sane transferinden sonra işler biraz daha ısınırsa onu da bir görmemiz, incelememiz lazım. Onun dışında soracağım bir şey var mı?
Birçok isim geçiyor Galatasaray'da. Yani Galatasaray çıtayı çok yukarıya koydu Sané ile. Ter Stegen ismi geçiyor. Bayern Münih'ten Sacha Boey ismi geçiyor. Diğer tarafta Sané'yi transfer etti. Başka böyle bir Almanya kökenli bir isim duydun mu?
Abi İlkay isimli dolaşıyor. Şimdi İlkay'ı ben şeye sordum bu arada. Onu söyleyebilirim. İbrahim Hatipoğlu'na sordum. İlkay'dan sorumlu devlet bakanı o anladığım kadarıyla. İlkay'ın İlhan diye bir abisi varmış. O amcası.
Amcası.
Menajerliğine o bakıyormuş. Onun da bir konuşmaları, görüşmeleri olmuş Galatasaray adına. Ama sadece nabız yoklama seviyesinde olmuş. Sonra bir daha güncellemişler durumları. Aslında İlkay hazır ve Galatasaray'dan çağrı bekliyor. Sana öyle söyleyeyim. Yalnız hangi şartlarda kaça olacağıyla alakalı daha pazarlık aşaması da geçilmedi. Ben İlkay'a çok sıcak veya soğuk bakıldığı konusunda ben Okan Hoca'yı da, Okan Hoca'nın çevresinden de biraz nabzı yokladım. Yani olabilir ama şartlara bakıyorlar. Yani sen hep diyorsun ya 5 milyonun altı, 3,5 yıllık alırsa falan gibi bir durum olursa bence İlkay düşünülebilecek isimlerden bir tanesi. Ama Galatasaray'ın tabii ki böyle durumlar için daha büyük bir hayali var benim duyduğum kadarıyla. Şimdi Galatasaray'ın hayalleri dediğimiz zaman abi şöyle bir duruyorum, düşünüyorum. Çünkü biz Ekim ayında Galatasaray'ın çılgın projesi Osimhen'in bonservisini almak dediğimizde yani sanki öyle bir şey olmaz diye kendimiz bile inanmıyorduk neredeyse.
Bizle çok dalga geçtiler.
Biz de kendimizle dalga geçiyorduk. Yok artık falan diyorduk.
<laughs> Evet.
Ama günün sonunda Galatasaray oturdu abi masaya. Çata çat 75'i veririm.
15 artı 10'u da veririme getirdi işi. Ya abi Galatasaray demek ki bu işlerin üstesinden gelebiliyor. Şimdi yeni bir hayal daha var. Yeni bir çılgın proje daha var. Milli takımımızın göz bebeği, Inter'in bir türlü bırakmak istemediği, 2 yıl daha en azından oynatmak istediği, kadrosunda korumak istediği Hakan Çalhanoğlu'nu almak için Galatasaray'ın bir hayali var. Bununla ilgili bir takım girişimler yapılıyor. Kısık ateşte iş pişmeye başladı. Olur mu noktasında şunu söyleyeyim. Ben bunu 1-2 ay evvel ne zamandı biliyor musun? Gardi fotoğrafı çıktıktan sonraydı galiba. Okan Buruk'la Abdullah Kavukcu gittiğinde ya bunlar gitse gitse Milano'da görüşme yapıyorlar sürekli. Ya Inter'le Milano'da görüşüyorlar. Hakan Çalhanoğlu'nu istememe ihtimali yok diye kovalamıştım. Bana geri dönüş şöyle olmuştu. Inter 2 sene boyunca kesinlikle bırakmıyor olmuştu. Abi Inter bırakmak istemese bile Galatasaray Hakan'ın da katkısıyla bu işin üstesinden gelebilir mi bakmak lazım. Şimdi yeniden yapılanmaya gidecekmiş galiba Inter. Bırakır bırakmazı bilmem. Çok iddialı da konuşmak istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Burada düşük de olsa nabız atmaya başladı. İmkansızdan mümküne geçmiş durumda. Mümkünden olur seviyesine gelirse de ben izleyicilerimizi bilgilendirmek isterim.
Hakan Çalhanoğlu'nun da çok iyi bir Galatasaray taraftarı olduğu,
Onun istatistiklerini de abi şurada verelim.
çok iyi bir Galatasaray taraftarı olduğunu biliyoruz. Hatta Inter'e transfer olmadan önce Milan sonrası Galatasaray'la böyle yine adı anılmıştı ama yüksek maliyet sebebiyle o transfer gerçekleştirilememişti. İyi bir Galatasaray taraftarı. Yani çocukluk aşkı diyorsa, Hakan Çalhanoğlu da fedakarlık yapıyorsa tabii ki Inter'in ona bakış açısı bu transferde çok belirleyici olur. Ben Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a eğer onun inisiyatifine
Müthiş bir şey olur baba. Müthiş olur.
kalırsa hayır deme ihtimalini düşük görüyorum.
Orta sahayı düşünebiliyor musun abi? Torreira, Hakan Çalhanoğlu, Sara da var, Lemina da var.
Lemina var. Yani çok bir de Hakan Çalhanoğlu'nu 10 numarada oynatıyorsun.
Suyundan da koy yani gerçekten.
Geride 8'de oynatıyorsun. 6 numarada da oynatıyorsun. Geriden oyun kurduruyor.
Çok alternatifli, muhteşem bir kadro.
Yani çok acayip. Bir de yerli oyuncu. Yani Galatasaray'ın elini Şampiyonlar Ligi'nde 12+2'de çok rahatlatacak bir oyuncu.
Tekrar altını çizeyim. Galatasaray'a geliyor manasında söylemiyorum ama ben atak başlangıcını yapayım. Galatasaray'ın böyle bir hayali var. Galatasaray bununla ilgili görüşmelere başladı.
Peki geçelim Fenerbahçe'ye. Galatasaray'la ilgili başka notun yoksa.
Geçmesek olmaz mı abi?
Geçmeyelim, kapatalım istiyorsan. <laughs>
Kötü espri abi. Senin burada zorlaman lazım beni.
Tamam, pardon. Olur mu İbrahim Bey? Bizim mutlaka Acun Ilıcalı'yı konuşmamız lazım.
<laughs> Evet abi ne olur.
<laughs> Sane geldi, Acun gitti. Acun Ilıcalı gitti. Büyük geliyoruzdan büyük gidiyoruz'a gelen yaklaşık 7-8 aylık bir süreç. Nasıl değerlendiriyorsun Acun Ilıcalı'nın gidişini? Neden gitti sence Acun Ilıcalı?
Abi şimdi benim için gidişler gelişlerden daha önemlidir. Nasıl, ne zaman gideceğini bilmen lazım. Bu kadın erkek ilişkisinde de böyledir. Bu atıyor siyasette de böyledir. Bu futbol yöneticiliğinde de böyle olmalı.
Bırakacağın zamanı bilmen lazım. Bilmezsen, çok uzatırsan kötü durumlara düşersin. Bu saydığım 3 segmentte de. Şimdi Acun Ilıcalı bence kendisi açısından en doğru zamanda gitmiş oldu. Neden gitmiş oldu? Argümanımız şu diyeyim abi. Acun Ilıcalı kesinlikle Mourinho ile Fenerbahçe'nin yola devam etmemesi gerektiğini düşünüyor. Bununla alakalı bana gelen bilgi, Fenerbahçe yönetiminden sızan bilgiye göre söylüyorum. Toplam Acun dahil 8 yönetici başkanla konuşuyorlar ve diyorlar ki kardeşim biz Fenerbahçe'nin Mourinho ile yola devam etmemesi gerektiğini düşünüyoruz diyorlar. Neden 8 yönetici? Çünkü bazıları başkandan çok etkilenen yöneticiler. O yüzden de hani bağlantısız, en bağımsız 8 yöneticiden bahsediyoruz diyelim. Abi buna rağmen 8 kişinin böyle düşünmesine rağmen Sayın Başkan yetkiyi alarak Londra'ya gidiyor ve bir görüşme yapacak. %50-50'deler. %50 kalabilir, %50 gidebilir şeklinde bir konuşma oluyor. Sonrasında başkan geliyor. Mourinho'na demiş ki ben demiş hani kötü ilk sezon kötü geçti. Önümüzdeki sezon daha iyi olur. Son dönemdeki düşüşe aldırmayın. Çünkü ben de dağıldım son 5-6 maçta. Dolayısıyla fark olması gerekenden fazla oluştu. Bir takım zorluklar yaşadık diyerek kibarca aslında futbol şubesiyle uyumsuz olduğunu da anlatmış. Zaten Ali Başkan da biliyor. Acun Ilıcalı tarafından da biliyor karşılıklı bir şey olduğunu. Şimdi burada Acun Ilıcalı şunu yapabilirdi. Pardon şunu da ekleyeyim. Bu icra komitesine girerken 7 kişiden oluşan Mehmet Dereli'nin vefatıyla 6 kişiye düşen icra komitesinden bahsediyorum. Diyor ki işte Mourinho'nun gitmesini isteyenler paraları hazırlasınlar diyor. Onlar kendileri öderler ceplerinden. Tazminatı gibi bir espri yaparak konuşmaya başlıyor. Ve sonra Mourinho ile yola neden devam etmesi gerektiğini, Fenerbahçe'nin nasıl devam edeceğini anlatıyor. Anlattığı zaman da şimdi burada tek bir yol kalıyor. Ya abi burada yapıp, abi çok yanlış bir tabir olur mu bilmiyorum ama kuyruğunu kıstırıp evet ya tamam evet Mourinho ile devam ya. Biz önemli olan Fenerbahçe'nin bekası falan demek veya abi ben bu kadar zaman Mourinho ile olmayacağına inanmış birisi olarak nasıl yola devam edebilirim? En iyisi sizin de hak ettiğiniz yola Mourinho'ya ve sizin futbol anlayışına daha inanan birisiyle yürümektir. Ben affımı istiyorum demek oluyor. Bu konuşmalar oluyor. Konuşmalar olduktan sonra Acun Ilıcalı sebeplerini anlatıyor. Ali Koç çok istese Acun Ilıcalı'nın istifasını engeller mi sorusu benim de aklımdan geçiyor açıkçası. Ama etse çok gönülsüz ve çok sorunlu bir ilişkiye doğru giderdi. Bana sorarsanız iki taraf da doğru karar veriyor. Ha doğru şöyle. Acun Ilıcalı'nın istifasının önüne geçmiyor. Kendisinin de önü açılmış oluyor ayrıca. Kendisi rahatlamış oluyor abi. Şöyle düşün. Ya sürekli bazı konularda onu düzeltmeye, onu doğruya sevk etmeye çalışan, kendi fikrine bazen tutkulu biçimde aşık bir adamdan kurtuluyorsun, rahatlıyorsun aslında Ali Koç açısından bakarsan. Ne oldu sonra futbol şubesiyle ilgili? Abi ihale edeceğim bir şey var. Bir başarısızlık var. Kime edeceğiz? Branco gitti. Oh Acun da gidince sistem yerine oturmuş oluyor. Mourinho ile yola devam edebilirsin. Çünkü esas başarısız bunlarmış. Biz Mourinho'yu at sahibine göre kişiler birebir çalışarak belki biraz Aziz Bey'in yardımıyla daha iyi yönetebiliriz noktasına gelebilirler. Eğer teşhis yanlışsa, benim düşündüğüm gibi zaten yanlış olan yer parça Mourinho idiyse Fenerbahçe'yi çok fırtınalı, buhranlı günler bekliyor.
Yani bugünlerden daha kötüleri bekliyor. Çünkü karşında 12 Haziran'da çok büyük bir transferi Türkiye'ye indirmiş ve Osimhen'i almak, Ter Stegen'i almak, ne bileyim Hakan Çalhanoğlu'yla yürümeyi planlayan bir Galatasaray varken, eskisinden daha başarılı 4. şampiyonluğu planlayan bir Galatasaray varken Fenerbahçe'nin böyle şu şekilde yürüyor olması ve hani doğru işleyebilecek kuvvetli kaslarını da kaybediyor olması. Çünkü geçen sene yanlış işlemiş olabilir ama Acun Ilıcalı yapıya, Galatasaray'a nefret söylemine çok takmazsa aslında pozitif bir yönetici profili de çizebilir. Bunları kaybedip yerini kimle dolduracağını bilinmedik şekilde bir gaybe doğru gidiyorsa Fenerbahçe açısından kaygılanıyorum. Şunu da düşünüyorum. Eylül ayında seçim olacak. Abi kimler gelecek? Mesela gidenler Erol Bilecik gidecek galiba. Hamdi Akın gidecek galiba. Ki gidecek galiba da şöyle. Adamlar istifalarını verecekler. Ali Bey yürümek isterse yürür veya teklif eder. Onlar kabul eder veya etmeze bakıyoruz. Acun Ilıcalı zaten gitti. Yani böyle bir ikilemde bırakmadı başkanı da. Abi Fenerbahçe kimlerle yoluna devam edecek? Fenerbahçe'de Ali Bey'in arkasında yanında kimler kaldı? O kadar dar bir çerçeveye hapsettiler ki kendilerini. Doğruyu görebiliyorlar mı? Çok emin değilim. Çok da merakla izleyeceğim. Ama Fenerbahçe bu işlerle uğraşırken hani Acun Ilıcalı niye gitti? Mourinho yüzünden gitti. Birinci sebep bu. İkinci sebep, üçüncü sebep falan yok. Bundan sonrasında Fenerbahçe yapması gerekenleri yapacağına bu işlerle uğraştığı için yani başının daha büyük belalara gireceğinden endişe ediyorum.
Mourinho karşıtı Acun Ilıcalı, Mourinho'yu destekçisi Hakan Safi. Yani ikili arasında da merkezi Mourinho olan bir gerginlikten bahsediliyor.
Abi şöyle söyleyeyim ben. İstifadan sonra Acun Ilıcalı ile konuştum. Tamam mı? Kısa bir konuşma geçti. Senden dedi benle şey yapma. Gazeteci konuşması yapma. Ben bu konularla ilgili konuşmak istemiyorum. Ya bir süre en azından benim rehabilite etmem lazım kendim dedi. Onu anlayışla karşılıyorum. Ama gazetecilik dürtüsü gereği sağa solu her tarafı kolaçan ediyoruz. Bir kere ben toplantıda Hakan Safi konusunun da gündeme geldiğini biliyorum. Hakan Safi konusunda da Ali Bey'in bir negatif ışık yaktığını diğer yöneticilerden duydum. Şimdi burada da hani Hakan Safi'nin de yerinin çok garanti olup olmadığını emin değilim. Yani burada abi Ali Koç'un durumu garanti değilken, Mourinho son dakikada, son düzlükte yarışa katıldıyken zaten Hakan Safi'ymiş, başkasıymış. Kiminle ilgili çok kesin konuşabiliriz ki? Dolayısıyla Hakan Safi kalmış kalmamış çok bilmiyorum. Yani o savaşı birisi kazandı öteki kaybetti diyemem. İkisine de haksızlık olur. Fenerbahçe kazandı kaybetti noktasında Fenerbahçe açısından tatsız gelişmeler bunlar.
13 Haziran'da baktığımızda bir tarafta Galatasaray'a bakıyoruz. O kadar güzel bir iklim var ki yaz var, deniz var, havuz var, her şey var. Diğer tarafta da kara kış var, hortumlar, fırtınalar. Rekabeti nasıl etkileyecek sence?
Abi olumlu etkileme ihtimalini ben düşük görüyorum ya. Şimdi biz bu işi her sene yapıyoruz. Şimdi Fenerbahçe'nin gittikçe şeyi daralıyor. Etki alanı daralıyor. Yani 12 aylık bir şeyse, süreyse bir yıl.
O yılların her zaman Mayıslar Galatasaray'ındı ya. Haziran'dan Eylül'e kadarki bölüm Fenerbahçe'nindi. Fenerbahçe orayı da kaybetti artık gördüğüm kadarıyla. Yani Fenerbahçe'nin hadi Sané'yi alamadın. Ya baba Sané'den sonra refleks göstererek başka bir oyuncu alsan arkadaş. O da yok. Mesela De Bruyne gidiyorsun. De Bruyne verdiğin para diyelim ki yıllık 7 milyon veriyorsun. 25 milyona yakın imza parası veriyorsun. 3 yıl için söylüyorum. Ona rağmen gelmiyor adam. <laughs> Adam mesela yani 10 milyona yakın bir paraya diyeyim. Napoli'ye gidiyor. Büyük ihtimalle oraya gidiyor yani biz çekene kadar gelmezse. Fenerbahçe buraları kovalıyor. Bu arada De Bruyne doğru isimdir yanlış isimdir'e bakmadan söylüyorum. Bir tuhaflık görüyorum işin içinde. Şimdi Sane konusunda önemli bir kaynaktan gelen bilgiyi de paylaşayım. Şimdi geldi. Üstünden gördüm. Baba onu da sana söyleyeyim. Mesela neden şeyin dışında biliyor musun iş? Devin Özek ve Okan Özkan.
Özkan.
Tamam mı? Sane transferinde direkt olarak oyuncu da bağlantı kurup menajer Pini Zahavi'yi devre dışı bırakmaya çalışmışlar. Kendi Almanya bağlantılarına güvenerek. Fenerbahçe'nin dışarıda kalmasının ve çok para vermesine rağmen işin olmama sebeplerinden bir tanesi bu. Fenerbahçe ile ilgili seni ne umutsuzluğa sevk ediyor dersen işte bu. İşi bilmiyorlar. Yani sen alabilecekken belki de yüksek para vermene rağmen alamıyorsun. Neden? Profesyonellerin yanlışlığı yüzünden ve bu adamlara bütün şeyi bırakacaksın. Stratejiyi onlara yükleyeceksin. İkincisi neye güveneyim ben? Mourinho. Abi Mourinho'nun alacağı adamlara da güvenmiyorum. Mourinho'nun futbol anlayışlarına da güvenmiyorum. Mourinho ilk 4-5 Şampiyonlar Ligi'ne giden 4 maçlık yolda Fenerbahçe'yi başarıya götürme ihtimalini hiç hissetmiyorum ki. Neden hissetmiyorum? Eski yaptıklarına bakarak hissetmiyorum. Bana çok acayip geliyor bunlar. Ali Bey'e bakıyorum. Ali Bey yine her zamanki gibi balonu yükseltmek için bir ağırlık daha atmak istiyor. Ne oluyor? Etrafını boşaltıyor. Yeni insanlarla balon tekrar yükselecek ama bazı insanlar hiç değişmiyor. Bir anlayış hiç değişmiyor. Abi bana bunlar çok tuhaf geliyor. Fenerbahçe'de bu fırtınalı hava, bu bora, kasırga biter mi dersen bitmez abi. Buna alışmış maalesef bu iklim. Bu iklime alışmış Fenerbahçe. Fenerbahçe kendisiyle uğraşıyor. Hiçbir şey olmazsa Galatasaray'la uğraşmaya çalışıyor. İşin kötüsü Galatasaray kılını kıpırdatmıyor. Fenerbahçe'nin bu uğraşına rağmen. Fenerbahçe bir şeyler söylüyor <laughs> diye Galatasaray yoluna bakıyor. Bu inan bana sana transferi baba ben seni artık kale almıyorum transferidir. Ne parayı yükseltiyor ne de ya baba biz çabuk alıp Şampiyonlar Ligi'nde işimize bakalım diyor. Türkiye'deki yerel rekabetten bahsetmiyor Galatasaray. En büyük tehlike de bu biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Peki önümüzdeki haftaya kadar bakalım spor kamuoyunda, spor camiasında, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da dinamik süreç, transfer sürecinde neler yaşanacak? Bir hafta boyunca Baron not defterine kaydedecek. Önümüzdeki hafta Baron da siz sevgili seyircilerimize notlarını aktaracak.
Bu arada yarın 12'de Salvo'yu da izleyebilirsiniz. Şimdiden onu da duyurmuş olayım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.
Hoşçakalın.